Gazze, Boeing. CHP'nin hodri meydan'ına hodri meydan. CHP'ye 2 yılda 3 defa genel başkan seçilmekle övünen ama en baştaki kurultayda delege satın alınması hakkında bir açıklama yapamayan Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapacağı konuşmayı kastederek şöyle demiş: Gazze'de akan kanı durdurmaya gidecek olsa uğurlamaya giderdim. Türkiye'deki antidemokratik sürece destek almak için Trump'tan besleniyor ve zulme susuyor. Bir cumhurbaşkanı düşünün ki, önceki yıllarda yaptığı konuşmaları bir kenara koyun. Son 2 yıldır, hangi dış ziyarete gitmiş olsa, Gazze'de yaşanılanları hatırlatmış, İsrail'in katliamlarını kınamış iken, Türkiye Cumhuriyetlere gittiğinde, gündemi Gazze. Endonezya'ya gittiğinde, gündemi Gazze. Pakistan'a, Katar'a gittiğinde gündemi Gazze. Azerbaycan'a gittiğinde gündemi Gazze. Sadece Türkiye'ye dost ülkelere ziyaretlerinde değil. İsrail savunucusu ülkelere gittiğinde de aynı tavrı sergilemiş Erdoğan. Almanya'ya gitmiş, Almanya'nın bir numarasını Türkiye'de karşılamış, ikisinde de gündemi Gazze. Macron ile görüşmüş, gündem Gazze. Ama bizim Özgür Özel, Gazze'de akan kanı durdurmaya gidecek olsa, diye bir cümle kuruyor. Ne için gittiğini sanıyorsun? Özgür Özel, söyle de bilelim. Gazze'yi ağzına aldığı bir cümlede, hemen ardından Boeing alımını atlıyor Özgür Özel. Biliyor ki, Erdoğan Gazze için haykıracak. Öldürülen çocukların dili olacak. Tüm dünyanın devlet başkanlarının, temsilcilerinin gözünün içine bakarak, dünya beşten büyüktür, diyecek. Özgür Özel, bunları adı gibi biliyor. Onun içinde, cümle içinde Gazze derken, hemen ardından Boeing diyor. Neymiş Boeing konusu? Türkiye'nin Avrupa ile, Amerika Birleşik Devletleri ile rekabet eden seyahat kuruluşu Türk Hava Yolları, uçak filosunu artırmak istiyor. Daha fazla uçağa sahip olmak için, Boeing'den alım yapmak istiyor. Türkiye henüz, eski yılların geri kalmışlığından tümüyle kurtulup, Kaanları, Kızılelmaları bitirip, uçak seyahati sektörünü güçlendirecek yolcu uçağı üretecek kapasiteye sahip değil. Bu uçaklar, Amerika Birleşik Devletleri'nden alınacak. Özgür Özel'in bir alternatif teklifi var mı? CHP iktidarında biz fabrikayı kurmuştuk. Niye bizim kurduğumuz fabrikamızdan almıyorsunuz diyebilecek bir durumu var mı? Yok. Boeing uçak alımının neyini, CHP Genel Başkanı Gazze'nin içine karıştırıyor? Bir bilen söylesin. Özgür Özel, Gazze ile ilgili hodri meydan türünden yaptığı çıkışta, talep ettiği sözlerin çok daha fazlasını, Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın yanında da söyleyeceğini tahmin ederek, meydan okumamın U dönüşünü şimdiden hazırlayayım endişesiyle, Boeing konusunu işe karıştırıyor.
Ben Cumhurbaşkanı'nın, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapacağı konuşmada, Netanyahu'nun soykırım sanığı olarak yargılandığı bir dönemde, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yapabilmesini eleştireceği kanaatindeyim. Kimseden çekinmeden, soykırım nitelemesini de kullanacağı kanaatindeyim. Özgür Özel, Erdoğan'ın böyle bir hitabının muhtemel olduğunu bildiği için olsa gerek, Boeing konusunu araya sıkıştırıyor. Benim cümlenin başında, Boeing siparişi vermemesini istemiştim. Bakın sipariş için konuştular. Erdoğan benim çağrım gibi hareket etmedi ki, Ankara'da karşılamaya gideyim, diyecek. Ben Özgür Özel'e çağrıda bulunayım. Boeing alımı yapılmasın diyorsan. Bugünden sonra, kendin ve CHP'lilerin, Boeing uçaklara binmeyeceğini, karayolu ile seyahat edeceğinizi açıklayın, bu taahhütte bulunun, İstanbul'a ilk gelişinizde, Çamlıca gişelerinde sizi karşılayacağım. Hızlı tren ile gelirseniz, Halkalı'da sizi karşılayacağım. Ama tek işleri mızıkçılık çıkartmak olduğu için. İstanbul Havalimanı'na karşı çıkıp, ne gereği var dedikten sonra, en çok onlar o havalimanını kullandıkları gibi. Yavuz Sultan Selim Köprüsü için, 3. köprüye ne gerek var dedikten sonra, o köprüyü de en çok kendileri kullandıkları gibi. Şimdi Boeing uçak alımına karşı çıkıyormuş gibi yapıyorlar. Ama alındığında, en çok kullananlar, yine onlar olacaklar. Özgür Özel, Gazze konusunu Boeing ile harmanlayıp, kafa karıştırdığı gibi. Biz de, Erdoğan'ın konuşmasında Gazze ile ilgili beklentilerimizin içine, Özgür Özel'in sözlerini karıştırıp, beklentileri gargaraya getirmeyelim. Tahminim o ki, Özgür Özel'in sözlerinin aksine, Erdoğan soykırım ifadesini kullanarak, katliam ifadesini de kullanarak, Gazze'de yaşanan dramı tüm dünyaya hatırlatacaktır. Filistin'in devlet olarak tüm dünyada tanınması için adımların atılmasını isteyecektir. Tahminim o ki, Özgür Özel 2 gün öncesinden, Erdoğan'ın çekingen tavır sergileyeceğine dair ahlaksızca nitelemelerine rağmen, suçlamaların muhatabı olan İsrail'in yetkilileri, ya yüzleri kızararak konuşmayı dinleyecekler ya da kendilerine edilen sözlerin ağırlığı altında ezilecekleri için, salondan dışarı çıkacaklar. Bu da, soykırımın faili İsrail'in, Erdoğan'dan ne kadar rahatsız olduğunun açık bir delili olacak. Trump ile ikili görüşmelerde, benim gönlümden geçen, Netanyahu'ya hala nasıl destek verebiliyorsunuz çıkışının da yapılması. Ama CHP'li yetkililer, maceracı söylemler diyerek Cumhur İttifakı'nın dış politikasını sürekli aşağılamışlarsa, çok ileri söylemler olarak suçlamışlarsa, dış ilişkilerde nutuk atılmaz. Ülkelerin menfaatleri vardır. Diplomaside hak yoktur, hukuk yoktur diyerek, Tayyip Erdoğan'ın önceki söylemlerini mahkum etmeye çalışmışlarsa, kusura bakmasınlar. Onların standartlarının çok çok üstünde bir konuşmayı Erdoğan'ın yapacağından eminim ama.
Bunu isteme, bunu talep etme konumunda CHP'nin bir hakkı olmadığını da hatırlatmak zorundayım. Emperyal devletlerin İsrail'e soykırımda destek verdiğini her daim hatırlatan bir gazeteci olarak, ben Sayın Erdoğan'dan, Trump'ın İsrail'e desteğini, yüzüne karşı da sorgulamasını isterim. Buna hakkım olduğuna inanırım. Ama Hamas için terör örgütü suçlaması yapan Özgür Özel, önce İsrail'in saldırılarını meşrulaştırıp, sonrasında bizi arkadan iteklemeye kalkarsa, dur İsrail yancısı, dur. Nereye gideceğimize, ne kadar gideceğimize, neleri söyleyeceğimize, sen değil, biz karar veririz deriz. İsrail'e haddini bildirecek Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını Özgür Özel çok iyi tahmin ettiği için, Boeing alımı ile konuyu sulandırmakla da yetinmiyor. Devamında da şunları söylüyor. Trump'ın gözünün içine baka baka Netanyahu'nun katil olduğunu, yaşananın bir soykırım olduğunu söylesin. Senin büyükelçin kim oluyor da Türkiye'nin nasıl yönetileceği konusunda model öneriyor, diye Trump'a ayarı versin. Özgür Özel, Esenboğa dönüşü Erdoğan'ı karşılayacak, elini sıkacak. Hadi bakalım, hodri meydan. Tekrar söylüyorum. Benim de beklentim o ki, Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda, İsrail'in soykırım yaptığını söyleyecek. Hamas için terör örgütü diye bir suçlama yapmayacak. Belki tam aksine, Hamas'ın vatanını savunan meşru bir yapı olduğunu haykıracak. Benim için bu yeterlidir. Daha fazlasını isteyen, Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçisi'ne had bildirilmesini isteyen, Tayyip Erdoğan o elçilerin tamamını kovduğunda, hepsiyle tek tek görüştüklerini hatırlayıp, biraz utansınlar.